Herkese iyi günler. Bugünkü sohbetimizde dinin, İslam'ın üç boyutundan bahsetmek istiyorum. Bunları biz Hazreti Peygamber'in Cibril hadisinde görüyoruz. O hadisin tamamını burada aktaracak değilim ama özetle Peygamber Efendimiz İslam'ın şartlarından, imanın şartlarından ve ihsandan bahseder. İmanın şartlarını biz bugün insanlara rahatlıkla öğretebiliyoruz. Öğrenmek açısından sorun yok. Onlar nelerdir? Allah'a iman, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete, kaza kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin Amentü cümlesinde yer alan ifadeler. Bunları lafzi olarak insanlara öğretiyoruz, ezberletiyoruz. Yani insanlar Allah'a iman ediyorum diyorlar. Kitaplara, peygamberlere iman ediyorum, meleklere iman ediyorum diyorlar. Ama mahiyetlerini, içeriklerini, niteliğini, gerçekten Allah'a iman nedir? Bunu öğretebiliyor muyuz? Ahirete iman nedir? Bunu öğretebiliyor muyuz? Doğrusu bu konuda çok emin değilim. Kitaplara, meleklere, peygamberlere iman konusunda insanlar neticede bunlarla ilgili çok sayıda rivayet ve yazılı belge olduğu için inandıklarını söylüyorlar. Ama meleklere iman, gerçekten meleklerin varlığı, ne işe yaradığı, ne yaptığı konusuna gelince sadece imanımız varla yetiniyoruz. Allah'a iman, yani Allah her yerde hazır ve nazırdır, bizi daima görür. Bundan emin olarak insanlara öğretiyor muyuz? Doğrusu emin değilim. Ahirete iman, yani ahirette hesap ve sorgunun olacağına ve bu dünyada yaptıklarımızın hesabını vereceğimize insanlara imanı öğretiyor ve bütün insanlar bunu benliklerinde hissediyor mu emin değilim. Ama yine de bunlar öğretilebiliyor. İslam'ın şartlarına gelince bunlar kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat, yani İslam esasları dediğimiz, ibadet esasları dediğimiz şeyler. Bunları hem lafzen öğretiyoruz hem fiilen insanlara yapmayı öğretiyoruz. Yani insanlar nasıl namaz kılacağını, nasıl oruç tutacağını, nasıl zekat vereceğini, hacca gidince ne yapacağını biliyorlar. Ama bunları bilincinde, şuurunda olarak mı yapıyorlar, ifa ediyorlar? Ondan da çok emin değilim. Yani bunlar içerisinde bilhassa namaz, Kur'an-ı Kerim'de üzerinde en çok durulan ibadetlerden biridir. Zekatla birlikte ikisi. Namazda Cenab-ı Hak huşu içerisinde namaz kılmayı emrediyor ki huşu haşyet kökünden gelir. Korkmak, sakınmak demektir. Allah'ın huzurunda, namazda Allah'ın huzurunda Allah'tan başkasından tamamen ilişkiyi kesmek, sadece Allah'la meşgul olmak demektir. Acaba namazlarımızda ben de dahil bütün Müslümanlar bu huşuyu yakalayabiliyor muyuz? Emin değiliz. Bu iman esasları gibi İslam esasları da insanlara öğretiyoruz. Dinin bir de üçüncü boyutu var. İhsan denilen kısmı var ki Göz ardı edilen, unutulan ve unutturulan kısım da budur. Nedir ihsan? Peygamber Efendimiz onu her ne kadar biz Allah'ı görmesek de Allah'ın bizi gördüğünden hareketle, Allah'ın her zaman bizi gördüğünden bilincinde olarak hareket etmek şeklinde tanımlıyor. Dolayısıyla biz bütün eylemlerimizde, fiillerimizde Allah'ın bizi gördüğünün bilincinde olarak mı hareket ediyoruz? Yani çalışırken, işe gittiğimizde herhangi bir amirimizin bizi görmediği zamanda Allah'ın bizi gördüğünün bilincinde olarak mı çalışıyoruz? Ya da efendim yalnız kaldığımızda diğer insanların bizi görmediği bir zamanda Allah'ın bizi gördüğünün bilincinde olarak mı hareket ediyoruz? Bundan emin değilim. Bunu insanlara öğretemiyoruz. Eğer öyle olsaydı bütün insanların kendilerine Allah'ın gördüğünün bilincinde olduğundan hareketle ahlaklı, düzenli, namuslu, hırsızlık, yolsuzluk, ahlaksızlık yapmaksızın hayat yaşayan insanlar olması gerekirdi. Demek ki insanlara biz ihsanı öğretemiyoruz. Söz gelimi İlahiyat Fakültesi öğrencilerinin online yapılan sınavlarda kimse bizi görmüyor, o halde biz kitapları, defterleri açalım, birbirimizle yardımlaşarak cevapları verelim diyebilmeleri bu öğrencilerin ihsandan habersiz olduklarını, yani idareciler, sınavı yapanlar kendilerini görmese bile Allah'ın onları gördüğünden habersiz olduklarını ortaya koymaktadır. Böyle olunca ihsanın ne kadar önemli olduğu ortadadır. Şu halde biz insanımıza ihsanı öğretirsek, yani mesela ülkemizde artık atasözü gibi olmuş, İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin diyor adam. Ne demek? Yani maaşını alacaksın ama işe gitmeyeceksin. Maaşı hak edecek çalışmayı yapmayacaksın demektir. Bu ihsana tamamen aykırıdır. Ne demek işi bilip işe gitmeyeceksin? Yani herhangi bir iş yapmadan parayı cebine indireceksin. Dolayısıyla bu ihsanın bütün insanlara öğretilmesi durumunda ve bütün insanların Allah'ın kendilerini gördüğünün bilincinde olarak hareket etmeleri durumunda hile, hurda, yalan, yanlış, sahtekarlık, dolandırıcılık olmayacağı kanaatindeyim. Ama ne yazık ki din eğitimimizde bu ihsanın göz ardı edildiği hepimizin bilmesi gereken bir hakikat.